Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar Roblox'ta size polis hapishane oynayacağız size birazcık arkadaşlar ya. Bile bile başka oyunlarım kalmıyor ama size de sevdiğiniz oyununa bir video çekiyorum size, sevdiğiniz oyun Roblox. Yükleniyor şimdi. Ne arkadaşlar, nereye geldim farklı? Arkadaşlar bu şey adı şey School Tonis. Kapat diyelim. 10 lira kazandım. Kaç lira verelim? 18 lira diyor. Kayısı. Para, para. Oo, para, para, para. Tamam, para, para, paralarımı kazanıyorum bu şey. 18. Verdi bir tane para. Az kaldı bir tane daha. Bir tane daha arttı şimdi. Oo, iki tane. Aha. Arkadaşlar artırıldı. Gidelim şuraya. Alalım şunu da. Baksana 50 lira pahalı. Evet. Evet. Bak. Aha, arkadaşlar sınıfa gelsin. 10 tane var para. Şunu alın. Para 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 para. Para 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 para. Baksana herkes de veriyorlar. Veriyorlar. Ne yapıyorsunuz? Gel. <laughs> Aa, fazlaştı. Öğrenciler. English bu ne ya? Baksana Robux'lu yine. Robux. Para.
Bak arkadaşlar. Dersler. Dersler ya. 1, 2, 3. Yanlış, 0 verdim. Kaç elma var? Ha, bu ne? Ve 0 verdim bu da. Beceriksiz çocuklara bak bile. Kaç tane dondura? Abi bu da F. <laughs> Ne yapayım ya? Ha, bu da F. Hepiniz yanlış yaptınız ya. Tamam. Öğrenci daha. Evettir. Tamam gelin. Sınıfa gelin. Tamamdır. Sıra varmış da. Bakalım. Öğretmenlik yapıyorum. Bak. Tamam. Çizdim ben. Tamamdır. Çiziyorlar. Kaç tane kurabiye var? Ya bu ne ya? Yanlış yapıyorsunuz. Ya saçma sapan diz. Gidiyor. Ay yine F. Doğru. Hiç doğru değil. Bu da F. Aha doğru cevap. Aferin. Doğru cevap verdi o. Evettir. A tıkladım. Arkadaşlar şimdi tekrar çiziyorum. Baksana. Bir tane sıra. Üf, ya F. 0 0 veriyorum ya. Ay yine 2'de. <laughs> Onlar da okuma yazma bilmiyorlar. Aa doğru cevap. Baksana ya. Şapşal. Şapşal var bile. Şapşal ya. Aha. 50 tane oldu. Alıyoruz şunu da. Satın alalım. Hop. Evet arkadaşlar bak. Bir tane de. Orası neresi? Türkçe mi bu? Anlayamadım. Tamam. Onlar şimdi matematik dersimizi yapıyoruz. Çizelim. Evet.
Tamam. Tamamdır öğrencilerim. Bakalım. Evet. <laughs> Amir abi yine mi ya? Ya bu ne? 0 verdim sana. Öf, hepsi yanlış. Resim ya yine yanlış. Bittiniz. Şapşalık yapıyorsunuz ya, şapşal ya. Öğrenciler başka yok. Alayım ben. Satınları baksana. Ne kadar öğrenciler var bir de. 14 dakika oldu. Baksana. Aha varmış. Alınmıyor. Çizdim. Ceza. Ya bu ne? Ya bu ne? Doğru cevap aldın. Aferin oğlum, aferin, aferin. Ay yine terbiyesiz çocuklar ya. Üf. Para para para. Oturacağım. <clears throat> Tamam. 0 verdim. Tamam. Verin. Alın siz. Tamam. Tamam. Alalım şunları. Kime? Baksana. Bu ne biçim? Bu ne? Alamıyorum. Baksana. Benim de matematik. 50 lira. Yeni başlamış. Aniyon. Şu anda ifade. Hangisi benimki? Aha. Onlar da benimki. Tamam. Tamam. Tamamdır. Satında alınıyor. Satın. Aa, baksana sıra vardı daha.
14. Hepiniz geldi. Yok beyniyle kafasıyla. Öğretmenlik çizelim. Tamam, resim yapıldı. Resim. F0 verdim yine. Lütfen bir havuç çizelim. Fena değil. Bu tavşan yaptı. <laughs> Allah'ım Rabbi. Bu ne biçim çocuk? Okuma yazma bilmiyor mu ya? Okuma yazma öğretmek lazım ama. Allah'ım yarabbim. Tamam. Satın da alınıyor. Sıfır. Evet. Öğrenciler. Bu ne oturmuyor? Çizdim. Evet. Öğrencilere bakıyoruz. Ya, ay. Ya tembel tembel çocuklara bak. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bu ne? 3 tane ya. Akılsız çocuklar. Baksana ya. Bu ne? Bu ne? Allah'ım yarabbim ya. Bu ne? Allah'ım yarabbim arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Ay bu paralı. Ay. Üf, olmadı. Tamam. Çizelim. Oh, resmi yaptım. Tam çiziyorlar herkes. Bak, ya bu ne? Bir kaleci, bu da havuç yaptı. 0 verdim. Lütfen, lütfen tavşan çizin. <laughs> Havuç çiz, havuç. Ya yine mi ya? Artı almıyorlar, artı almıyorlar ya. Uf, Allah'ım yarabbim ya. Tamam dur, alalım. Öğrencilerim geleceğim. Satın da alalım. Bir tane 50. Şurada alalım bir tane. Aha, öğrenciler gelmiş bile. Çizelim. 0 ver. Oo, aferin oğlum, aferin, aferin, aferin. Bak F. Allah'ım yarabbim, yarabbim ya. Of. Ya bu ne? Bakın. Alalım. O saymıyor ya. Çok kötü matematik ya.
Çizelim, tamam. Bir yengeç çizin diyor, bak bu resim dersi. Ya bu ne? Havuç değil, havuç değil. Ya bu ne ya? Akılsız çocuklara bak ya, çocuklar ya. Çocuklar lütfen. Havuç çizi bak. Ay. Ay. Hit. Alalım. Bak şunu bir tane. <laughs> Öğrencilerim tamam gel. Veriyorum size. Evet. Öğrenciler kalsın. Evet. Satın. Çizelim. Hop. Tamam çizdi. Yapıyorlar. Evet. Ya bir tane. <laughs> Ya bu ne? Ay. O bir tane artı aldı. Aferin, aferin. Aa, başarılı bak. Yine. Aptallar ya. Baksana. Sayıları bilmiyorlar. <laughs> Okullara kilitli. Yine mi Robux'lu? Robux. Bir tane kişi daha bekledi. Tamam. Tamam hadi. Tamam. Alın alın. Tamamdır. Öğrenciler daha var şurada. Çözelim. Inga aferin, artı aldı sonunda. Of çok güzel. Artı aldı. Bak Tanrı bu bir yenge. <laughs> Ya bu ne ya? Döveceğim ya, döveceğim bunu ya. Okuldan atacağım bunu, okuldan atacağım ya. Allah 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 Allah. Sıfır. Tamam çizelim. Şu satında alalım. Oo, bu şey çok pahalı. Tamam öğrenciler geldi. Çizelim.
0 verdim. Oh, aferin. Altı aldı, artı aldın. Aferin oğlum, aferin. Aferin ya, artı aldı. Aferin, bu da o da artı aldı. Bakalım 3 tane, bu da artı aldı. Ah, aferin size, aferin, aferin. Çok güzel. Oo. Evet, sırada resim dersi. Tavşan. Bak kalem çizdi. Allah'ım. Tavşan mı bu? Ay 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 yarabbim, bak bu ne kalemi. Allah'ım yapma. Baksana ya tavşan mı bu? 0 veriyorum. Eksi veriyorum. F ya. Ay ay havuçmuş ya. Soruyu bile okumuyor. Soruyu bile okuymuyor ya. Kızacağım onu şimdi. Şey yapacağım ben. Son 4 dakika. Tamam, kapat diyeyim. Öğrendi, tamam tamam tamam. Alıyor. Çizim Konuşayım da. Bakalım. Ya F 0 veriyorum ya. Bu da bir tane dedi. 3 tane ya. Bu da 0 verdim. Ya 4 tane bu ne? 3. Oh, aptal çocuklara bak. Aptal çocuklar ya. Lan çocuklar. Bu da eksi. Bu da eksi. Aa, bu da eksi. Ay terbiyesiz, terbiyesiz çocuklara bak, terbiyesiz çocuklar. <laughs> Aptal aptallar ya. Havuç. Aa doğru, aferin ya, aferin. Eksi verdim. Eksi verdim yine. Bu da eksi, of. Çocuklara bak. Satın alalım. Tamam. 0 verdim. 0 verdim. 0 verdim. Bak zıplayayım. Orada bir ülke yok. Evet. Evet. Çizelim. Baby shark. Bakın zaman yengeç diyorum. Tavşan diyorum. Tavşan diyorum burada. Ya. Ay tembel tembel çocuklara bak. 0 veriyorum herkes, 0 0. Çizelim.
Ay. Üf, kötü öğrencilerin artı aldığında aferin. Baksana bir tane ya. Of. Bu 4 tane dedi. Sıfır. Çocuklara bak bile. Matematik. Oh. Ben kazandım. Oh. Para. Para para para. Herkes şuradan alalım. Kontrol. Üf, yeter yeter ya yeter. Artı aldığında yanlış. Sıfır verdi. Sıfır verdi. Her şey biliyor. Her şey biliyor. Hediyem hazırmış. Satın al diyelim. Ay Robux'lu mu? Süper. Aferin artı. Artı o da. Ha, aferin size. Bu da aferin. Ha? Eksi verdim yine. Terbiyesiz çocuklara bak ya. <laughs> Baksana ya. Çiziyorum. Ay çocuklara bak. Ay, terbiyesiz. Aferin al. Bu da al. Bu da aferin. He. İkisi de artı aldılar. Bir tane tane. Ya çok kötü ya.
Herkes koşmuş. Geldim, geldim, geldim. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Abone olun lütfen. Bakalım. Para. Evet. Fazlalaştı bile. Ay, ay düştü. Ay, çok pahalı. Dolar lira. Evettir. Gidelim oraya. Baksana öğrencilere bak. Oturacağım. Öğretmenim, öğretmenim. <laughs> Gidelim. Öğrencilere bak bir de. Evet, evettir arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok pahalı şeyler. Onu da tamamlayalım. Para bu. Bursa. Ay baksana 70 lira. 70 lira istiyor şimdi ya. Asırallar var ama ya. Tamamdır arkadaşlar. Aferin artı aldı. Aferin ya. Bıktım artık bu öğrencilere. Bıktım ya. Ay ne bir. Alacağım şimdi bu öğrencileri.
Tamamdır. Çizdim. Aferin. Herkes bile kötü oluyor ya. Aferin artı aldı. Hayır. Kırmızı ışıklar. Neyse arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Tıkla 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 beğen beğen arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Neyse tamam, görüşürüz.